Bir şey destansı çıktı. Buradan cidden ödülleri topluyoruz. Biraz mutsuzum. Çünkü hesabım dönüyor. Benim ana hesabım Metehan 123 adı. Böyle bir MT'de kostümü var böyle sevdiği kostümde. Eğer abim Metehan 123 basın eğer böyle bir hesap görürseniz bana haber verin, dışarı çıktı. Şimdi şöyle kostümü arkadaşlar yine düşen çıktı, çok tutuyor. Arkadaşlar şimdi ben diğer ödüllerimizi alayım. Arkadaşlar buradan neye basar? Emirhan E'si işe yaramıştı, yine Emirhan E'sine bas. Saat Süper Ender tostum tuttu. O sırada 7'ye. Bu hesapta maçım var. Böyle 5 sayayım. Sonunda bir maça diyeceğiz. En Arkadaşlar yeni kostümümüze basayım. Birimiz nerede bir? Arkadaşlar şimdi buradan değiştirelim. Hangisi olsun? Bu olsun. Evet tamam. Buradan bu olsun. Ne bu? Bu olsun buradan. Hı. Arkadaşlar şimdi maçımız geçebiliriz. Arkadaşlar yani hesap için çok, üçüncü hesap çok değerliydi. Arkadaşlar böyle 36 tane tahta vardı. Yani arkadaşlar hesapta hesabı hesap 8500'de adam affetti he oldu. Daha tatlıyız. Natat natat natat. Arkadaşlar buradan Frank'in üstüne zıpladık. Da Frank. Hadi hadi. Aferin Poto. Arkadaşlar buradan ben Frank'in üstüne zıplayacağım. İşte şey var, orada bir şey yok. Poto sen niye benim avımı çalıyorsun Poto ya? Poto sen arkadaşlar buradan kazandık. Kazandık. Sonunda olmuşuz. Arkadaşlar böyle şeytan etkinliği diyor böyle. Böyle buradan.
Arkadaşlar bir tane kostüm ayarlayayım. Arkadaşlar buradan PMC atıyor gibi. Buradan efsane gelirse oha gitme. Arkadaşlar. Zaten efsane demesi imkansız gibi bir şey. Buradan
I could do this if I wanted to.
ne yapar arkadaşlar? Eylül maç. Buradan Surge maç diyat mı? Arkadaşlar ben de buradan Surge maç diyat. Arkadaşlar Surge maç dedik. Maç seviye Surge. Burada Supercell just Surge. Şey. Baba.